Efendim hepiniz hoş geldiniz Fed özel yayınımıza. Ben Didem Arslanoğlu. Dakikalar kala Fed kararına hemen konuklarımı size takdim edeyim. Stüdyoda Sayın Hakan Güldağ bizimle birlikte, gazeteci yazar, hoş geldiniz. Ve yine Ekonomi ve Strateji Danışmanlık Hizmetleri Başkanı Doktor Can Fuat Gürlesel de bizimle birlikte. Can Bey hoş geldiniz efendim.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Ve elbette Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı da hazır, bizi bekliyor. Hemen dönüyoruz Ali Çınar'a. DC'ye dönelim, Fed binasının önünde Ali Çınar son dakikaları yorumlasın bizim için. Ali, seni dinliyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Evet, Fed Merkez Bankası'nın girişindeyiz ve senin de dediğin gibi dakikalar kaldı Fed'in açıklayacağı faiz oranı ile ilgili bilgilere ve piyasanın hem de Amerikan kamuoyunun beklentisi 75 bazlı faiz artışının olacağı yönünde. Tabii ağırlıklı olarak faiz artışını konuşuyoruz ama bunun dışında Fed Mart'tan sonra ilk defa ekonomik verilerde de güncelleme yapacak. Gayri safi milli hasıla, enflasyon ve işsizlik rakamlarında da revize ederek güncellemesi yapması bekleniyor. O nedenle dakikalar kala açıklamaları bekliyoruz ve tabii Türkiye saatiyle 21.30'da da Fed Başkanı Powell'ın gazetecilere soru cevaplı açıklamalar olacak. Burada hakikaten önemli açıklamalar yapması da bekleniyor. Tabii Fed'in sıkı para politikasını yapıp yapmayacağı çok önemli bu faiz artışıyla ve biz de yakinen dakikalar kala yerinden sahadan takip ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Çınar sana. Dakikalar kala hakikaten her an gelebilir. Hocam Can Bey sizle başlayalım. Ne bekliyorsunuz çok kısaca?
Yani şöyle, yani 0.75 baz puan ağırlıklı oldu ama benim daha duymak istediklerim